Kibirli aslan ile akıllı tavşan. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde gökleri yırtar gibi kükreyen, gözleri şimşek gibi parlayan büyük bir aslan yaşarmış. Ormandaki her hayvan onun gücünden korkar, adını anarken bile ürperirmiş. Her sabah dağların zirvesinden yankılanan sesiyle ormana seslenirmiş. Ben bu ormanın kralıyım. Her gün bana bir kurban gelmeli. Yoksa hepinizi avlarım. Aslan çok güçlüydü ama bir o kadar da kibirli. Güçlü olduğu için haklı olduğunu sanır, kendinden başkasına söz hakkı tanımazmış. Ormandaki tüm hayvanlar mecburen sıraya girmiş. Her gün biri yüreği titreyerek aslana doğru yola koyulmuş. Günlerden bir gün. Sıra minicik, ürkek ama zeki bir tavşana gelmiş. Tavşan, aslanın inine gitmeden önce dostlarına veda etmiş. Korkuyormuş ama içinde hafif bir umut kıpırtısı varmış. Belki de kibirli kralın son günü olur, demiş içinden. Yola düşmüş ama bilinçli olarak geç kalmış. Ormanda dolanmış, gölgeleri izlemiş, kuş seslerini dinlemiş. Korkusunu bastırmak için aklını kullanmanın yollarını düşünmüş. Öğle güneşi yükselmişken nihayet aslanın inine varmış. Aslan bir taşın üstünde oturuyormuş. Kuyruğunu hiddetle yere vuruyormuş. Tavşanı görür görmez gök gürültüsü gibi bir sesle bağırmış. Sen kimsin de bana bu kadar geç geliyorsun? Özür dilerim kralım, demiş tavşan titreyerek. Yolda başka bir aslanla karşılaştım. O da kendini kral sanıyor. Beni yutmak istedi. Ona yalvardım. Dedim ki, asıl kral siz değilsiniz. Gerçek kral mağarada bekliyor. Böylece izin aldıktan sonra kaçabildim. Aslan bir an susmuş. Sonra gözleri öfkeyle kısılmış. Benden başka bir kral mı bu ormanda? Onu bana göster, diye haykırmış. Tavşan önden koşmuş, aslan onu takip etmiş. Derin bir vadinin içindeki eski bir kuyunun yanına gelmişler. Kuyu yıllardır yağmurla dolmuş, içi billur gibi suyla kaplı. Tavşan kuyuyu işaret etmiş. Burada efendim. Aşağıda saklanıyor, bizi izliyor. Aslan kuyunun içine eğilmiş. Ve ne görsün, kuyunun içinde kendi yansıması. Ama kibir gözlerini kör etmiş ya, onu başka bir aslan sanmış. Cesaretine hayran kaldım. Bak, seni yutarım, diye kükremiş suya. Su da kükremiş. Aslan geri çekilmiş. Pençesini havaya kaldırmış. Sonra birden kendini suya atmış. Bir anda çırpınış, sonra sessizlik. Kibirli kral kendi gölgesine yenilmişti. Ertesi sabah orman sessizdi ama huzurluydu. Korku bitmişti.
Tavşan sabah güneşinin altında arkadaşlarıyla yürümüş. Küçücük bir bedenin içinde koskoca bir yüreği vardı artık. Ormanın en yaşlı baykuşu bir ağacın dalından seslenmiş. Unutmayın evlatlar, kibir sahibini yıkar. Akıl ise sessizce kazanır. Masalın dersi, güç kibirle birleşirse kör eder. Ama akıl her zaman gölgeyi görür.